Kim laptop ister? Sevgili izleyiciler, hepinize merhabalar. İşte bu muhteşem laptopu kazanma şansını elde edecek bir sevgili izleyicimize bu muhteşem laptopu vereceğiz.
İzleyicimiz ben
Aa, <laughs> sen burada mıydın? Hoş geldin. Sevgili izleyiciler, bu arada yepyeni yarışma programımızın ilk yarışmacısı da bizlerle birlikte. Hemen kendisini tanıyalım.
Cenk.
<laughs> Yine mi aynı?
Her seferinde yani Alzheimer mı Verzheimer mı?
Yani
O laptop
hayır, şöyle bir şey. Şimdi bizim yarışmamız değişmediği için mi sen de değişmiyorsun acaba? Yani hep yeni yarışma diye lanse ediyorum ama sürekli sen gelip duruyorsun.
yani sorular değişiyor falan ama annemin söylediği kadarıyla sorularda hep bir katakulli, bir ketenpere, Ali Cengiz oyunu.
Hayır, sen kendin başvurmuyor musun yarışmaya katılmak için?
Ben başvuruyorum.
<laughs> Niye arkadaşlarımız hepsini seçiyorlar acaba?
Belki başka başvuran yoktur.
Ah, olmaz olur mu canım? Çuvalla vardır.
O eski değil mi biraz?
Yo, bu son teknoloji. Yani biraz kalın olduğuna bakma. Çok iyi çalıştığı için kalın. Yani oyun bilgisayarı bu.
Ha. Ben artık oyun oynamıyorum zaten yani eğitimle ilgilendiğim için daha çok.
Ya illa oyun bilgisayarı diye oyun oynamak zorunda değilsin. Ama oyun oynarsan daha iyi olur. Yani öyle daha performanslı çalışıyor.
Tabii adı neyse o de yani yemek bilgisayarı ise yemek lazım gibisinden.
Tabii. <laughs> Yemek lazım. Gerçekten esprilerinle bugün buradasın.
Yani
Evet, Cenk'ciğim, seni biraz tanımayanlar bakımından tanıyabilir miyiz? Kimdir Cenk? Ne iş yapar?
İstanbul'da oturuyorum. Üniversiteye hazırlanıyorum. Annemlerle oturuyoruz. Malum
<laughs> Annelerle oturmuyorsun sanırım. <laughs> Yani bilgisayarımız ona biraz itiraz etti. <laughs>
ortalık ateş pahası olduğu için yani küçücük yerlere bir sürü kira istiyorlar. Ben de işte bu laptopu alırsam bunu laptopu satıp bir kiraya geçmeyi düşünüyorum.
Gerçekten çok devasa bir insansın. Yani bunu satıp bir aylık kirayı çıkaracaksın. Sonra ikinci ay ne yapacaksın?
Yine gelirim, yine başka bir şey kazanırım yani herhalde daha da düşmez verdin.
Ha.
Yani normalde milyonluk hediyeler veriyorlar. Sizin hediyeler biraz
<laughs> Sen o yüzden sürekli bizim yarışmamıza katılıyorsun. Yani bir gelir olsun, aylık bir şeyi edineyim falan diye.
evde aileye katkı olsun diye. Yani sen katkı için ne yaparsın dedi babam işte bir gün yine tweet'e, hatta tweet atmış. Ben oradan gördüm de cevap verdim.
Aa, sana Nazire mi yaptı?
Aile ne?
Nazire.
Yok.
Nezire.
Nazara gelmek.
<laughs> Neyse.
Dedim yani aileye katkı olarak ben de bu yarışmaya katılıyorum dedim.
Ne dedi baban, kabul etti mi?
Sen otur derslerine çalış düzgün o İngilizceyi falan hallet de dedi. Ondan sonra şey falan böyle uzadı zaten bayağı tweet flood'u oldu.
Senin bu arada İngilizce meselesini açtığın iyi oldu. İngilizce bugünkü yarışmamızın da konusu aslında.
İngilizce bir soru. All right.
İyi midir İngilizce Cenk'ciğim?
Yani I am very fluid in English.
<laughs> Yani akıcı bir İngilizce, sıvı bir İngilizce mi konuşuyorsun?
Yes, I am.
<laughs> Anladım. Yes I am derken
Yes, I am.
yani ne mana, Türkçe'ye çevirebilir misin?
Yes, I am. Yes, evet demek. I, ben demek. Am, saat. AM, FM, PM.
Ha, anladım. AM, F, <laughs> biraz kafa karıştı orada anladığım kadarıyla.
Kısaltılmış olunca onlar tabii iki harf hangisini birbirine sokmuşlar. Şey değil yani.
Tabii yani bir sürü AM harflerinden oluşan kelime var. Hangi birini söylesem diyorsun.
Evet.
Peki anne baba neler yapıyor son zamanlarda? En son bildiğim kadarıyla böyle bir fal mal olaylarına mı girmişlerdi?
Son
Bir şeyler olmuştu.
annem işte yine yogiliğe devam ediyor.
Yogilik mi?
Evet.
Ayı mı annen? <laughs> Eskiden öyle bir ayı yogi vardı.
Yani yoga öğretmenliği yapıyor ama bir yandan da bizim ailecek felsefemizi yansıtan Matrix de girmek üzere olduğu için biz de mahalledekilere gidip Matrix felsefesini anlatıyoruz.
He.
Nedir ne değildir? Çünkü biliyorsunuz aslında bir simülasyonun içinde yaşıyoruz.
Matrix felsefesi mi?
Sadece uyanmayı bilmediğimiz için
Ama o film yani normalde öyle bir şey var mı?
ama onlar çok araştırıp direkt o şeye göre yazdıkları için bizce çok mantıklı.
Siz böyle mi inanıyorsunuz? Ya ailecek Matrixçi bir inanışa mı sahipsiniz?
Matrixçi demeyelim yani çünkü o çok biraz olayı küçültüyor. Yani Matrixçi misin sen? Ha, Matrixçiyiz biz de falan gibi oluyor.
Ne diyelim?
Yani Matrix'i seven Matrix entüziyastı diyebiliriz. Hani İngilizce olarak düşündüğüm zaman aklıma bu geliyor.
Ha, biraz gerçekten çok İngilizce düşünen bir insan. Peki bu Matrix'in yeni filmiyle alakalı ne düşünüyorsun? Yani onun fragmanını falan yayınladılar.
Çok güzel bence felsefesini çok güzel bir şekilde yansıtmış. Ve oradaki arkitektle kızın bir tane gözlüklü kız var. Onun yani Oracle'ın yeni Oracle'ın bu şeyde evleneceklerini ben düşünüyorum. Beni gönlüm öyle istiyor.
Sen böyle bir hayal... Peki bekliyor musun filmi dört gözle yoksa hani gelse gitmem mi diyorsun?
Bekliyorum. Kesinlikle giderim. Hatta ilk gidenlerden biri ben olurum.
Sıraya mı gireceksin?
Zaten şeyi bekliyoruz. Hani satışa çıktığı anda zaten tükenecektir 10 dakikada. Biz de ailecek bekliyoruz satışa çıktığı anda.
Sıraya gireceksiniz.
Hani günde 6'şer saat online şey bekliyoruz.
Online alacaksınız.
O sırada tabii İngilizce çalışmaların devam ediyor.
Anladım.
TOEFL sınavına gir dediler.
Ney?
Dedim TOEFL sınavı.
Tofu sınavı mı?
Evet, dolayısıyla şeymiş biraz araştırdım. Soya peyniri mi ne öyle bir şey çıktı. Dedim ben ona girmem yani İngilizce bir şeyler tofu.
Ney soya peyniri çıktı?
Dolayısıyla
Toful değil mi o toful sınavı?
işte bilmiyorum benim ama yine yurt dışında okuma isteklerim sürüyor.
Ha o zaman Erasmus'a mı katılacaksın?
Erasmus'a katılabilirim. Erasmus bu şey değil miydi? Mitolojik kraliçe.
<laughs> Mitolojik kraliçe Erasmus. Evet. Üçüncü Erasmus.
Onlarla işte onlar çünkü siz Erasmus'tan geldiniz mi diye ben bazı turistlere söyledim. Hiç rastlamadım. Şey yapsam hani bir tanıdık bulsam hani ben de Erasmus'la oraya giderim falan gibisinden o çalışmalarım da sürüyor.
Ha. Peki sen normalde ülkemizde bir üniversite kazanamadın. Yani yaklaşık 30 yıldır sınava giriyorsun.
Ülkemizde eğitimin durumu malum. Eğitimin durumu malum.
Ama yurt dışında nasıl kazanacaksın?
Eğer şimdi yurt dışında sistem oturduğu için ben orada direkt girsem kazanırım ama ülkemizde maalesef eğitim sistemi çok henüz gelişmediği için ben bilen bir kişi olarak sınava girdiğim zaman bile Kazanamıyor gibi duruyorum. Halbuki yanlış bildiğim bir şey de yok.
Ama sen normalde bizim yarışmamıza da yıllardır katılıyorsun. Daha şimdiye kadar bildiğin bir soru olsa bir daha katılmamış olursun zaten.
Orada yanlış bilmek ve doğru bilmek arasındaki fark var.
Yanlış bilmek diye bir şey olmaz yani.
Biliyorum ama yanlış biliyorum sonuçta.
Bilmemek vardır. <laughs> Ama peki normalde TOEFL'da MOFL'da yanlış bilmek para ediyor mu?
Ama biliyor muyum? Biliyorum. Girme işte ben girmediğim için yani reddettim hani soya.
Peki İngilizce öğrenmen sana şimdi nasıl faydası olacak şu an? Yurt dışına mı gideceksin?
Öncelikle altyazılı yani film izlediğim filmlerden dizilerden Türkçe altyazıyı kaldıracağım. İlk amacım bu. Onları o Anadolu'yu seyredip altyazılı izliyorum.
Şu an hala altyazılı mı seyrediyorsun? Niye anlamıyor musun İngilizce konuştuklarını?
Anlıyorum bazen ama şimdi çok yerine göre adam mesela gitmiş Amerika'nın dizisi mesela adam Harlem'den biri San Francisco'dan hepsinin şivesi lehçesi değişik.
Hızlı mı konuşuyorlar?
Ben şimdi onu nasıl anlayayım ya da normal bir izleyici.
Biraz yavaşlatsan anlayamaz mısın videoyu?
İşte onunla da uğraşmak olmuyor. Heyecan kaçıyor şeyde.
Anladım. Peki bize şöyle İngilizce yazdığın bir şiir falan bir şey varsa okur musun Cenk'ciğim ya da bildiğin bir şeyi bir şey söyle.
Will you read us a poet that you write?
Evet, yani bunu benim söylediğimi İngilizceye mi çevirdin?
Ben tercüme üzerine çalışıyorum. Yani mükemmel tercümanlık diye bir bölüm var.
Şeyden mi?
Tercüme.
Türkçeden İngilizceye çevirme mi? İngilizceden Türkçe'ye çevir.
Şimdilik sadece İngilizceden Türkçe'ye, sonrasında biraz geliştirince Türkçeden İngilizceye çevirmeyi de öğreneceğimi düşünüyorum.
Ama az evvel benim söylediğim Türkçe cümleyi İngilizceye çevirdin. Demek ki yavaş yavaş gelişiyor.
Ama onu hayır, hayır, hayır. Şöyle İngilizce düşünmeniz lazım. İngilizce düşünürseniz zaten o sizden çeviri olarak çıkar.
Peki şöyle bir geyik vardır. Rüyalarını hangi dilde görüyorsun falan <laughs> gibisinden.
İşte yani
Var mı o gerçekten? Sen İngilizce rüya görüyor musun Cenk'ciğim?
eğitim yarışması diyor, kültür yarışması diyorsunuz. Böyle bir geyik vardır diyorsunuz ondan sonra. Yani sizin ciddiyetinize
Hayır. Yarışmamıza daha geçmedik. Henüz o geyik yapıyoruz yani. Henüz sorusuna geç, sorumuza geç.
tamam ben geçti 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 heyecan.
Heyecanın biraz hafiflesin diye. Var mı? Bir bakayım elini göreyim.
Tamam.
Öbür eline bakayım.
Bu latife tabii.
<laughs> Neyse ki sağ elinle ateş ediyorsun anlamında bir latife sanırım.
Evet.
<laughs> Neyse. Hazırsan ilk sorumuza geçmek istiyorum ki ben artık ikinci soruları hiç hazırlamıyorum uzun zamandır çünkü sen o soruları geçmediğin için.
Hayır zaten bu yüzden herkes tek sorulu yarışma değil mi o diyor.
Değil, hayır, aslında normalde 30 soru ama Cenk tabii sağ olsun şimdiye kadar ikinci soruya geçemediği için her yarışmaya tek soruyla geliyoruz.
Evet. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi normalde yarışmalarda yarışmalar en kolay sorudan başlar. Fakat arkadaşlarımız şey yaptıkları için biz de farklı bir yarışma olalım.
Ya biz de öyle yapıyoruz. <laughs>
En zor sorudan başlayalım.
Hayır.
Zordan kolaya doğru gitsin diye yaptıkları için.
Hayır, bizimkiler de aslında en kolay.
Bunlar böyle sevgili izleyenler yani.
Yani izleyicilerimiz biliyor zaten en kolay sorudan başladığımızda sen bir türlü algılayamadın. Neyse. Hazırsan İngilizce ile alakalı sorumuza, madem bu konuya çalışmışsın, iyi tevafuk oldu, iyi denk geldi. Bakalım bilecek misin? Hazır mısın Cenk'ciğim?
Evet.
This is a book cümlesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir?
This is a book.
<laughs> Kafanda biraz belirdi sanırım. Yani şıkları okumadan cevap verme ihtimalin var mı?
Şimdi bu da ya bu benim ilk okuduğum cümlelerden bir tanesi. Fakat çok ilk başlarında okumuştum eğitimin. O yüzden hatırlayamadım ne demek olduğunu. Yani şu an şey olmadı. Yani keşke daha ben çünkü past tense'lere falan geçtim.
Ya işte o çok saçma. İlk bunu öğretiyorlar. Ondan sonra millet bir sürü şey öğrenince bunun ne olduğunu unutuyor.
Unutuyor. Evet, yani this is a book deyince hemen <laughs> çağrışmadı tam olarak ama mesela eğer perfect tense bir şey olsaydı, yani mükemmel tense, ben onu bilirdim ama
Halbuki bunu en son öğret. Perfect dance dediğim mükemmel dans değil mi?
tense.
Ha, tense nedir?
Tense şey yani perfect dil anlamında.
<laughs> Anladım peki.
Ama perfect değil, past perfect de oluyor bazen. O geçmişte yani eskiden mükemmeldim.
Geçmişte mükemmel.
Şimdi kalmadı artık, yaşlandım falan diye babam çok kullanır.
Bir de present perfect tense var.
Past perfect tense.
Harika bir hediye.
O bir hediye mi oradaki?
Yani perfect present de olabilir. Yani perfect present tense.
Present, buradayım anlamında.
Ha, peki simple tense?
Basit. Yani mesela this is a book basit bence.
Basit.
Çünkü çok kısa. Zaten bir cümlenin kolay, cümle uzunsa not simple.
Ha.
Eğer kısaysa simple.
Past participle nedir Cenk'ciğim?
Past participle.
Ha. Onu da konu oraya gelmedi.
Yani
Peki süperlatif ondan sonracığıma süperlatif Türkçe mi?
Türkçe.
Yani çok şakacı anlamında.
Latif. Yani Latif Türk adı.
Komparatif, süperlatif falan.
Kooperatif insanların bir araya gelip kurayla daire almaları.
Kooperatif. Kooperatif evet. Peki. Şimdi istersen huşevnilerimize geçeyim. Aklında bir şey belirmedi anladığım kadarıyla.
Tamam ama zaten bu şeylerde ne anlama geldiği yazıyor olacak. This is a book'un.
Tabii yani bunlardan birini seçeceksin.
Ama
A. Bu bir kitap.
this is a book. This.
Biraz düşünmeye sevk etti seni.
Şimdi İngilizce'de, İngilizce cümlelerde Türkçe'de biz de okuduğumuz gibi gidiyor ya. İngilizce'de ise bazen sondan başa gittiği de olur. Yani bu bir kitap mesela this, bu diye hatırlıyorum ben de.
Sondan başa doğru okuyoruz İngilizce öyle mi?
Ama kitap da olabilir. This kitap mı?
O zaman huşevnilerimize devam edelim. Belki aklına gelir Cenk'ciğim. B. Bu a book. This is a book.
Ha, İngilizceden Türkçemize geçmiş olan yine bir kelime abuk. Çok oluyor böyle yani ben Türkçemizin açıkçası eski değerini kaybettiğini düşünüyorum.
Niye?
Çünkü kullanılan bu Instagram'da falan da görüyorum. Yarısından çoğu hep İngiliz sensor mesela aslında İngilizce bir kelime, bilmem bilir misiniz?
Sensor Türkçe değil mi? Yani sensor ben söyleyeyim anlamında.
Yok, İngilizce bir kelime sonradan Türkçemize geçmiş.
Türkçe'ye geçmiş ha.
Böyle çok kelime var. Bu beni üzüyor açıkçası.
Üzülme Cenk'ciğim ya böyle şeylere kendi moralini bozma. Çünkü yarışmadasın şu an.
Evet.
Moralini sağlam tutman lazım.
Sonuçta ben de bir gelecekte bir eğitmen olmayı planlayan bir insanım.
E tabi yani bu laptopu istiyorsan üzülmen yersiz diye düşünüyorum.
Evet. Neydi? Abuk muydu?
Bu bir kitap A dedik. B bu a book dedik.
Bu abuk.
C Huşevni'yi size.
Orada bu abukta ama is nerede? Mesela this is a Şey book 4 etti.
İşte onu sen bileceksin yani İngilizceyi tercümeyi yapan sen.
Çünkü birebir karşılamıyor.
Bu işin uzmanı sensin Cenk'ciğim.
Yani şey gibi oluyor.
Mükemmel tercümanlık mıydı?
Bir şeyi demonte ettiniz. Sonra topladınız. Aa, 3 vida arttı falan gibi olan.
Parça art. Evet. <laughs> Harika bir anlatı, harika bir anlatı.
Anlatabildim mi onu?
C. Diz kitaptır.
Diz.
Diz kitaptır, diz. O da Türkçemize İngilizceden geçmiş bir kelime zannediyorum.
Ha. Olabilir çünkü diz, diz aynı okunduğu gibi dubleks lastik vardır.
Evet.
Onları bilir misiniz biraz?
Dubleks lastik olmaz mı dubleks?
Evet.
Ya biraz zorlanıyorsun anladığım kadarıyla. Hepsi olabilir mi şu ana kadar Huşevnilerin?
Olabilir, birbirine benziyor zaten. Sizin bütün olayınız bu. Şeyler birbirine acayip benziyor. Hangisini seçeceğimizi şaşırıyoruz.
Yine mi suçlu biziz?
Yani karşımıza mesela ne bileyim bak bu kırmızı, bu mavi, bu yeşil, bu siyah deseniz seçer.
İyi de biz senin yarışmayı <laughs> tamam da yani bizim derdimiz Lappidi'yi sana kaptırmamak.
Yeşil, biraz açık yeşil, biraz koyu yeşil bilmem ne. Bu yani sizin ödülü vermemek falan filan.
Senin de tabii tabii. Ve son huşevniğinde diz abuktur.
This a book'tur. Şimdi yine matematiksel gidecek olursak this is a book. A book.
Abuk tur, oradaki tur iz olabilir mi?
Tur. Tur akla geliyor tabii. O da İngilizceden Türkçemize geçme.
Diz abuktur.
Tur. Tekme turu. Hatta önümüze gelene bin tekme vardır.
Evet.
Slogan.
Evet, çok özellikle mitinglerde çok söylenir değil mi?
Evet. Ben şıkları son bir alayım arka arkaya.
Tabii huşevnileri hemen okuyayım. Bu bir kitap, bu abuk, diz kitaptır, diz abuktur.
Şimdi İngilizce olanında tur da yok. Dolayısıyla turu Türkçe olarak sonradan eklenmiş olabilir.
Tur Türkçedir muhtemelen.
Evet. Abuk. Bence abuk yani her şeyin orada bir kandırmaç yapmaya çalıştığınızı düşünüyorum. Yani Türkçemize geçmiştir.
Abuklardan birini seçeceksin anladığım kadarıyla.
Evet.
İki tane abuk var. Biri bu abuk, öbürü diz abuktur.
Evet, ikisi de birbirinden abuk aslında. İkisi de abuk doğru cevap aslında bence ama bu ikisinden biridir.
Evet. Evet, o halde iki tanesini eledin. Peki son şeyin hakkını hangisi?
Yok mu bir joker moker bir şeyler?
Var, istersen şumşin verebilirim.
Neydi o?
50-50.
Tamam.
Yani <laughs> yarısını atıyoruz cevapları.
Tamam.
Tamam. Evet, bilgisayarımız iki seçeneği attı. Geriye bu abuk ve diz abuktur seçenekleri kaldı. B ve D.
Attık onları zaten. <laughs> Yani sizin program adı niye çamur falan değil?
<laughs> Latife yapıyorum Cenk'ciğim. Şöyle değil tabii ki. İki seçeneği attı bilgisayarımız. Bir tanesi A kaldı. Bu bir kitap. Diğeri de diz abuktur kaldı.
Diz abuktur o zaman.
Diz abuktur mu?
Hı hı.
Son kararın mı?
Son kararım.
Peki. <laughs> Maalesef doğru cevap bu bir kitap olacaktı.
Kitap ne? Book.
Kitap, book. This is a book. Bu bir kitap.
Abuk ne?
Abuk yok ki orada, o abuğu sen uydurdun.
Ama abuk this is abuk.
<laughs> Ya o
Bu abuktur aslında şey.
işte o zaman çevirmemiş. O abuk Türkçe bir lakırdı değil mi?
Ama İngilizceden geçtiyse İngilizce orijinal oluyor.
İngilizceden geçtiğini sen söylüyorsun. Biz öyle bir şey söylemedik.
Bence her kelimenin yanına ne zaman nereden geçtiği diye yazılması lazım bir cümle içerisinde. Yani bu 1800'de şuradan Finlandiya'dan geçti.
İşte onu senin bilmen gerekiyor. Genel kültür dediğimiz kısım o. Yani doğru cevap bu bir kitap olacaktı. Diz abuktur. Bu yarışmamızın en abuk cevabı oldu.
Yarışmanız abuk zaten.
<laughs> Hayır değil.
O ayrı bir konu da.
Bu durumda sevgili Lapidi Toppidi'miz de bize kaldı. Ve sen de Deranzoluk'la kaldın Cenk'ciğim.
Zaten adaptörü falan da yoktu.
Yok, adaptörü var normal. Kutusuyla verecektik. Bunu böyle şey olsun diye getirdik. Sevgili izleyiciler, Cenk yine huzurlarımızdan ayrıldı. Hoşçakalın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.